Hidayet, beni terk edersen eğer kendimi şuradaki havuza atarım. Kendimi öldürürüm. Sonra da... Sonra da...
Kes oğlum kes.
Ay sonra ne yapıyordum ben?
Verin lafını şunu.
Hidayet, beni terk edersen eğer şuradaki havuza atarım kendimi. Ve öldürürüm kendimi. Ben seni sevdiğim kadar kimseyi sevmedim. Ne olur bana geri dön Hidayet.
Hah, işte bunları söyleyeceksin.
Ya hocam söylemesine söyleyelim ama bu biraz saçma olmuyor mu? Yani ben kendimi intihar ediyorsam niye havuza atayım? Daha radikal bir şey yapmamız gerekmiyor mu?
Yapamazsan, yapamazsan. Çünkü senaryo böyle. Havuzuna ilgili önemli detaylar var. Sen rolünü oyna yeter. Çay getir para. Geldi hocam. Evet. Çekirik. Sendeyik.
Bende misiniz? Ha şey olarak yani rol olarak bendesiniz yani öyle mi? Hidayet, beni terk edersen eğer kendimi şuradaki havuza atarım. Öldürürüm kendimi. Ben seni sevdiğim kadar kimseyi sevmedim, tamam mı? Geri dön.
Kes oğlum kes.
Ay niye kestiniz ki hocam? Biz böyle iyiydik. Hem ben bütün laflarımı da söylemiştim.
Söylemesine söyledin de söylemeseydin daha iyiydi. Sen adamı dövür müsen, aşkın mı ilan edisen belli değil. Baban hayrine biraz ruh kat, ruh.
Ne katayım?
Ruh, ruh.
İyi katayım.
Ya oynadığın rolü biraz hisset. Düşün ki bir adamı ölesiye sevirsen. Adam seni terk edir. O zaman ne yaparsan?
Ay ne yapacağım hocam? Başkasını bulurum.
Ne?